Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun konusu orkide çiçeklendirme. E, şu an aralığın e, sonuna, sonundayız arkadaşlar. E, yeni yıl gelmek üzere. Ankara hava çok soğuk ve orkideler gördüğünüz gibi peteklerin yanında. Bu ne demek? Orkide çok fazla su istemek durumunda. E, köklerine dikkat etmek durumundayız arkadaşlar. Ee, öncelikli olarak orkide çiçeklenmeye başladı. Gördüğünüz gibi orkidemizde şu an e, bir, iki, üç, dört tane tomurcuk var bunda. Ortalama bir, iki, üç, dört, bir, iki, e, şu görmüş olduğunuz orkidemizde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tomurcuk olacak. Arkadaşlar bunda orkide çiçeklenmeye başladığı itibaren e, püf noktamız orkideye gübreli suyumuzu e, vermeye devam ediyoruz. E, şu görmüş olduğunuz orkide e, uzun yıllardır bende arkadaşlar. Şu an içinde üstünde iki tane ve bir tane de devam etmekte olan filiz var. Bunu da arkadaşlar e, size daha önce sonra da göstereceğim. Bu orkide yaklaşık bir yıl boyunca çiçekli devam ediyor arkadaşlar. En son videomuzda ayırmış olduğumuz orkide görmüş olduğunuz gibi gayet güzel ama kök kısmı da gördüğünüz gibi bayağı yeşil kısmı açık bir ton almış durumda. Toprağa o yüzden orkideye e, kök kısmında e, vitaminli suyu vermeye devam ediyoruz ve çiçekli orkideyi sürekli veriyoruz ki arkadaşlar e, devamında görmüş olduğunuz boğum kısımlarından dal çıkarsın. E, bu zaman kış ayları orkideyi açtırmak, çiçeklendirmek zor zamandır. Özellikle yazın derler. Orkide yılda bir ya da maksimum iki defa açar derler. Siz bunu e, kendiniz orkideye bakarak yıkabilirsiniz arkadaşlar. Orkidenin gördüğünüz gibi kök kısımlarından e, özellikle şu aralar sıkıntı olmuyor. Orkidenin e, şu kısımlarında gördüğünüz gibi bu kısımlarında arkadaşlar su koyduğunuz zaman dipten çürüme yapabilir. Orkide bu şekilde gördüğünüz gibi de e, sıkıntılı olabilir ama bu orkideyi yeni şu an bakın e, yeni çıkmış olan yaprak gayet sağlıklı olduğunu devam ediyor. Orkidenin şu kısımda köklerinden, dipten gelmiş olan köklerinden vitaminli suyu veriyoruz ve bunu muhakkak e, hava köklerine de uygulayarak e, hava köklerini zaten üst kısımlarından bırakmamızın kendi halindeki sebebi orkidenin malum çoğaltılma aşamasından dolayı. Orkidenizi hem bu şekilde çoğaltabiliyoruz hem orkideleriniz çiçekli kalıyor. Vermiş olduğumuz gübreye gelince arkadaşlar şu an gübre olarak kullandığım şu an çürümeye yakın olmuş ve hafif kokmaya başlamış olan bunu kullanıp atıyoruz. Muz kabukları arkadaşlar. E, hafif e, sineklenmesine de dikkat edeceğiz. Sineklendirmeyeceğiz arkadaşlar. Şu an malum yaz ayları, kış ayları, e, balkonlar soğuk. Balkona koyarak sineklenmenin önüne geçebiliriz. E, suyunu da ayrı bir kaba alarak e, sizler de e, orkideye suyunu ısındıktan sonra, bu soğuk soğuk değil de biraz daha oda sıcaklığına geldikten sonra verebilirsiniz. Yani ama balkondaki e, orkidenin suyunun biraz daha çürümesi zaman alacağı için oda sıcaklığında dikkat ederek de orkidenize vereceğiniz gübreyi e, elde edebilirsiniz. Bakın ben ilk aşamada orkideleri gördüğünüz gibi cam kenarlarına koyuyorum. Cam kenarlarında sağlıklı orkidelerim var ve bunların çiçeklenmesi için ışığı az da olsa görmeleri e, ve gübresiz kalmamalarına dikkat ediyorum. Bu şekilde de orkidelerimi çiçeklendiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.